Merhaba. Bugün sizlere weewell bebek kamera ve telsizini tanıtacağız. Burada bana oğlum Kuzey destek olacak. Kuzey, bir merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba. Evet. İsterseniz açalım kutuyu.
Burada şöyle.
Evet, kameramız. Bu görüldüğü gibi şöyle altında vida yeri var. İsterseniz duvara sabitleyip bunu ya da dolaba sabitleyip kameranın açısını ayarlayabiliyorsunuz. Şurada şu oda derecesi, derece özelliği var. Bunun tek dezavantajı şarjda çalışıyor olması. Yani sürekli şarj halinde tutmanız gerekiyor. Yani elektriğe bağlı olarak çalışıyor. Şu da telsiz aparatı. Bu da şöyle açalım. Açılıyor mu?
Herhalde orası.
Yok. Sanırım şarjı yok.
Şarj aleti de burada herhalde.
Şarj aletleri burada. Evet. İki tane şarj aleti var. Bunlardan bir tanesi sürekli şarjda. Bu şarj elektrikli çalışıyor. Bunun da şarj özelliği var. Şöyle şurayı bir çeker misin aşağı doğru Kuzeyciğim?
Çekerim.
Kaldır istersen. Şunu. Heh. Hı. Gösterelim bataryasını. Evet. Şöyle. Gördüğünüz gibi bataryası var. Bu batarya 3.7 volt 750 amper gözüküyor. Takalım tekrardan babacığım. Evet.
Başını şöyle de yapabiliriz.
Evet, gösterelim şöyle. Şunu şöyle koyabiliyorsunuz bunu. Özellik olarak burada yazıyor. 2.4 LCD ekran. Karşılıklı konuşma ses iletimi var. Vox özelliği ses algılama. Gece görüş. 300 metre Bir alanda gayet güzel. En güzel yanı da herhangi bir wireless teknolojisini bulmadan kendi wireless teknolojisiyle yani internete gerek kalmadan direkt cihaz birbirini görüyor. Termometresi, ninni özelliği var. İçinde 7-8 tane ninni özelliği var. Ve alarm kurabiliyorsunuz. Yani beslenme zamanı alarmı diye geçiyor.
Beslenme.
Gayet güzel bir cihaz. Daha sonrasında size bu cihazın açılıp ekranın nasıl gözüktüğünü, kamerasının nasıl çektiğini daha detaylı bir şekilde göstereceğiz. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Sorularınız olursa yorum kısmına bekliyoruz. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.